Sevgili çocuklar, değerli arkadaşlar, çok kıymetli büyüklerim, abilerim, ablalarım, hepinize merhabalar, kucak dolusu sevgiler. Uzun bir aradan sonra yeniden huzurlarınızdayım. Hepiniz umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, herhangi bir sıkıntı yok. Sadece çalıştığım okulla alakalı biraz yoğunluğum var. Biraz da YouTube'la ilgili motivasyon düşüklüğü yaşıyorum. Onunla alakalı bir ara verdim. Bana ulaşan takipçilerime bunun bilgisini verdim. Bugünkü videoda size kitapların tanıtımını yapacağım. Üyelerim sıklıkla bana ulaşıyorlar. Daha doğrusu abonelerim. Bu kitaplara nasıl ulaşacaklarıyla alakalı bana sorular soruyorlar. Bu videoyu onun için hazırladım. Tabi bağlama ders, kısa sap, uzun sap derslerine yine devam edeceğim. Kısa bir süre sonra başlayacağım. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Biraz üyelere özel çekimler yapacağım. Kanalıma üye olan arkadaşlarım şu an hiçbir şeyden yararlanamıyorlar. Bana destek oluyorlar ama ekstra onlar için bir çalışma yapamıyorum. Bundan sonraki çekimleri öncelikle onlar için hazırlayacağım. Arkadaşlar şimdi size kitaplardan bahsetmek istiyorum. Uzun sap dersinde biliyorsunuz ilk 70 ders bir kitapta. Bakın şu şekilde bir kitapta. Bunlar kanalda kullandığım dokümanların aynısı arkadaşlar. 70 ile 112 arasındaki derslerde bakın ikinci kitapta. Bu şekilde. Yine aynı şekilde kanalda kullandığım dokümanlar. Kanalda zaten videolar var biliyorsunuz. Notalar da önünüzde olursa çok daha verimli bir şekilde çalışmalarınızı yürütürsünüz diye düşünüyorum. Kısa sapta da gördüğünüz gibi şöyle bir adet kitabımız var. Bunlar belli bir ücret karşılığında gönderiyorum. Bu alt tarafa mail adresimi bırakacağım. Bir de sizden özel bir isteğim olacak arkadaşlar. Instagram'ımı takip etmenizi istiyorum. Çünkü oradan da artık bağlamayla ilgili bir şeyler paylaşacağım. O da benim için çok kıymetli. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Mail adresimi, Instagram adresimi buraya not düşeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.